Sevgili arkadaşlar, bugün benim tatil günümdü. İstanbul'da yaşadığım için kendimi şanslı hissediyorum. Hem evim bir yazlık havasında, kuşların, böceklerin, rengarenk çiçeklerin olduğu bir semtteyim. Hem de şehir merkezine yakın bir yerde yaşamanın avantajını yaşıyorum. Bazen insan olur, hep yapmak isteyip de yapamadığı işler oluyor. Sizin de hep ertelediğiniz işler olmuştur elbette. Ben de bahçe işini hep ertelediğimi fark ettim ve nihayet bugünümü bahçeye ayırmaya karar verdim. Özellikle bahçede birikmiş olan çöpleri toparladım. Onları çöp poşetlerine koydum. Arada bir çöp poşetleri yırtılsa da ben yine de yılmadım. Gülü kendi ellerimle budadım. Her ne kadar parmağıma batsa da bu da beni yıldırmadı. Daha önce bu bahçede sebzeler, meyveler yetiştirmiştim. Domateslerimi, biberlerimi kendim yetiştirmiştim. Hatta sarnıcımız vardı. Bu sarnıçtan su bile çıkarmıştım. Bugün yeniden tekrar başladım. İçeriğimden memnun kaldıysanız beğen yapıp paylaşmayı unutmayın.